Bugün 16 Mart 2024. Ben arılara şöyle bir genel kontrole geldim. Suluk sistemlerine bidonlarına suyunu doldurdum. Tasları kontrol ettim. Neyse sularda sorun yok. Akar aka geliyor ve arılar bundan yararlanıyor. Ondan sonra ne yaptım? Arıların genel sağlık durumlarına baktım. Önlerinde ölen kalan var mı? Çünkü tarım dönemi başladığı için meyve ağaçlarına veyahut da tarlalara zirai mücadelesi atıyorlar. Dolayısıyla arılar da çiçeklere konuyorlar polen getirmek için. Önlerinde ölme durumu söz konusu duyumlar alıyorum ben bazı arkadaşlardan. Ben onu da kontrol ettim. O da tamam. Herhangi bir sorun görünmüyor. Arılar normal polen getirmeye devam ediyor. Ondan sonra ne yaptım? Bir iki ay önce polen kek verdim. İkiye bir şerbet verdim neyse. Dedim bugün biraz zamanım var. Şu polenliklere bir bakayım, açayım. Ne olmuş ne gitmiş. Polenliklerin görüntüsü çok kötü bir durumda. Üstten dökülen polen, ondan sonra kek kırıntısı, larva kırıntısı, kek kırıntısı, fondan kırıntısı neyse dökülenler, peteklerden kırıntı dökülenler, arıların kol, bacak, ölen kafa neyse hepsi burada. Buraya ne oluyor sonuçta? Karınca geliyor. Ondan sonra kulak böceği tut. Daha sonra ne oluyor? Güve kelebeği gelip yumurtlayabilir. Arkadaşlar diyecek ki ya kışın kelebek mi gelip uçar yumurtlar? Ben de tam tersini diyorum size. Ben bunu biraz önce gördüm. Bunun temizlenmemesi ne oluyor? Bakteri, mantar ortamı. Diğer karınca gibi başka hayvanların, gezici hayvanların gelip buradan, tatlı dökülüyor çünkü buradan. Diğer kovandan kovana da gezebilir. Enfeksiyon varsa arınızda o da sakat. Dolayısıyla bunların sık sık temizlenmesi gerekiyor. Yaz veya kış hiç fark etmiyor. Bu iş ihmale gelmiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları ne yapıyorum? Temizliyorum, süpürüyorum, fırçalıyorum. Gerektiği zaman altlarını da süpürüyorum. Fakat uzun zamandır işlerimiz de oldu. Gelemedik, bakamadık. Uygun hava da olmadı. Bugün bakayım dedim. Dolayısıyla bunu yaz kış fark etmiyor. Güve kelebeği gelip yumurtlar yumurtlamaz diye bir konu yok. Çünkü ben biraz önce baş kovan temizlerken larvayı gördüm. Gezip duruyor yani. <clears throat> Ne zaman geldi yumurtladı. Larvası oldu güve kelebeğinin. Onu da anlamadım. Havalar çok soğuk geçti zaten bugüne kadar. Gece diyelim 2-3 derece. Gündüz de 12-13'ü geçmedi. Gelmiş yumurtlamış. Larvası çıkmış. Neyse. Güve kelebeğinin. Dolayısıyla bir dışına şey sarmamış. Var ya bir yün gibi neyse. Onu sarmamış yani pupa giysisini. Ben şimdi hepsini temizleyeceğim tek tek. Yaz kış demeden temizleyelim. Arılarımızın, kovanlarımızın içini, poleninin tepsisini, ortamını, arılık ortamını hep temiz tutalım arkadaşlar. Enfeksiyona biz kendimiz ihmal edip zemin hazırlamayalım. Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler, bol bereketli bir sezon dilerim şimdiden.
Evet arkadaşlar, benim size bahsettiğim konu bu. Şu an bu canlı bir güve kelebeği larvası, pupası neyse hareket ediyor şu an. Demek istediğim bu güve kelebeği ne zaman gelip girmiş, yumurtlamış. Ondan sonra bu çıkmış yumurtadan. Ben aslında bugün şeyi kontrol edecektim. Varroa ilacı yapmıştım. Burada varroa ölenlere bakacaktım. Tam tersi başka bir hayvanlarla karşılaştım. Burada da var. Burada hayvan neden hareket edemiyor? Çünkü yapışkan kek fondan ve kovan neminden damlayan şerbetler de damlamış tabi. Dolayısıyla buraya yapışmış. Rahat hareket edemediği için ben bunu yakaladım. Normalde belki göremeyebilirdim. Dolayısıyla sık sık temizlenmesi çok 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 faydalı. Ben burada ne yaptım? Spatula ile polenliği kazıdım. Ondan sonra fırçayla da süpürdüm. Pislikleri tabii ki böyle bir kutuya koyuyorum. Bundan sonra poşete doldurup aralık dışındaki bir çöplüğe atıyorum. Bu polenlikli kovanların iyi yanı, tepsiden arının üstündeki her bir şey polen tepsisine dökülüyor. Buradan çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Yukarıda arı ne yaptığını da takip edebiliyorsunuz. Demek ki gibi faaliyet yaptığını. Fakat kapalı tip kovanlarda bu işi arıcı arkadaşlar nasıl çözüyor? Bunu ben bilmiyorum. Tam çözemedim yani. Polenlikte bu kadar pislik var. Güve ortamı, karınca geliyor. Buradan çözüyorsun, işi kurtarıyorsun. Öbür kapalı kovanlardaki temizliğe daha dikkat edilmesi gerekiyor demek ki. İkincisi de bazı arıcı arkadaşlar diyecekler ki ya bu güçlü kovan olduktan sonra peteklerdeki güveyi arı halleder, temizler, yani öldürür güveyi. Dolayısıyla güve barınamaz. Ben de diyorum ki her bir şeyi arıya bırakmamak lazım, her bir mücadeleyi. Biz kendimiz bu polen tepsilerini yahut da diğer kovanları sık sık temizlememiz lazım. Çünkü arı polen getiriyor, yavru bakıyor, nektar taşıyor. İçeride de başka petek örüyor. Neyse arının bir sürü işi var. İşi var yani içeride. Dolayısıyla peteklerimizden olmayalım. Bu petekler bize hem larva, pupa arı gelişimi için, yavru gelişimi için lazım. Hem de bal için de lazım. Bu işi arıya bırakmayalım. Oturup temizleyelim, işimizi takip edelim. Kolay gelsin, hayırlı işler.